Yine bir başka e, katılımcımız, e, sevdiğiniz e, bir romanın e, filmini çekmek isteseydiniz bu başkasının yazdığı bir romanı kastetmiş. Bu hangi roman olurdu demiş. Bir de e, bir başkası filmografinizdeki varyantları ve görsel tercihleri nasıl seçiyorsunuz? Bu tercihler filmlerin atmosferine ve izleyici deneyimlerinize nasıl yansıyor sizce? Örnek verirseniz mutlu oluruz demiş.
Ee, çekmek istediğim bir roman aslında çekilmiş. Tatar Çölü. Ee, inanılmaz da bir kadrosu var e, filmin. Ama tabii romandaki tadı bulabildiğimi söyleyemem. Yani gerçekten onu çek, böyle bir şey yapmak, böyle bir hikayeyi e, çekmek isterdim. E, filmin, filmlerimin e, görsellik e, yapısının nasıl kurulduğuyla alakalı olarak e, dersime çok iyi çalışıyorum diyebilirim. E, <clears throat> şöyle oluyor aslında, bir senaryoyu yazarken filmi çekiyorsunuz. Yani en azından ben e, onun e, ölçekleriyle, açılarıyla, mekanların da, çünkü şunu da söylemek gerekir benim sinemamla alakalı e, ilgili ilgilenenler varsa gerçekten, mekanlar çok önemli. Yani çok dolaşıyorum. O dolaştığım yerlerdeki mekanları not ediyorum. Bazen bir mekan kendisine bir hikaye, bir senaryo yazdırıyor. O senaryoyu değiştiriyor. Dolayısıyla e, bir senaryo e, yazmak için oturduğum zaman o mekanları da az çok biliyorum. E, onun, onun içerisindeki hareketi biliyorum. Dolayısıyla bir filmi e, daha sahaya çıkmadan az çok çekmiş, bitirmiş oluyorum kafamda. Ayrıca storyboard yapıyorum ve sonrasında hem sanat yönetmenimle, ki hep Natalie ile çalışıyorum, ve görüntü yönetmenimle bunları uzun uzun tartışıyoruz işte. Renk skalası, ışık, şudur, budur, bir sürü ayrıntı var burada. Dolayısıyla sete çıkmadan önce e, aşağı yukarı o resmin ne olacağı, o resmin içerisindeki hikayenin nasıl akacağı, onun koreografisi filan her şey aşağı yukarı bitmiş oluyor. O yüzden de hızlı çalışıyorum.
Ee, geçen dönem e, Ümit Ünal'la e, söyleşi düzenlediğimizde kendisi e, setlerinin çok sessiz olduğunu söylemişti. E, sizin setleriniz nasıl? E, ve işte bir öğrencimiz, yetenekli bir öğrencimiz gelip e, ya Tayfun Bey ben sizin filmlerinizi izledim, çok beğendim. Benim de bazı yeteneklerim var. E, ben sizin ekibinizde yer almak istiyorum dese e, sizin tepkiniz ne olurdu? Ne yapmaları lazım?
Ee, benim setlerim de çok sessizdir. Yani çok sakindir. Ee, öyle hiç bağıran çağıran bir yönetmen değilim. Yani o setlerin böyle egonun çok e, kızıştığı yerler olduğunu biliyorum ama hiç bu şekilde bir set yaşamadım. Ee, yetenekli öğrenciler için evet oluyor bu. Ben de elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Tabii ki bu şu demek değil. Yani e, yönetmen yardımcısı olarak başlamıyorlar. Setin bir yerinde bulunmak bence çok önemli. Yani set, set görmek çok önemli. Ee, özellikle sinema yapmak isteyenler için e, bu şans çok önemli. O yüzden setin bir yerinde bulunmak dahi bence onlar için çok kıymetli. Ve elimden geldiğince de işte o, bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum doğrusu.
Ee, biraz daha böyle felsefi konulara tekrardan bir dönmek istedim ben. Ee, yine sizin filmlerinize ben baktığımda e, bir aslında çok fazla fark edilmese de kötülük meselesine e, dikkat çekmek istedim. E, bazı kahramanlarınız e, ilk bakışta öyle gözükmese de sonradan kötü olmaya, kötülük yapmaya çok meyilli olabiliyor. E, bir siz bu kötülük meselesine nasıl bakıyorsunuz? Dünyada bir kötülük var mı? Ve bunu e, inanç meselesiyle bağlarsak e, ortaya ne çıkar? Çünkü kahramanlarınızın yine en fazla sorguladığı, düşündüğü e, konulardan birisi bu. Hatta sizin de bir soru olarak filmlerde seslendirdiğiniz konu bu. Sen inanıyor musun? Sen neye inanıyorsun? E, inancın nedir? E, ya da sen şu konuyu biliyor musun? Aslında sen bunu biliyorsun. E, durumuyla karşılaştırdığımızda bu inanç ve kötülük meselesini siz nereye yerleştiriyorsunuz filmlerinizde?
Evet, bu kötülük mevzu da takıntılı olduğum bir e, konu. Ee, <clears throat> iyi nedir, kötü nedir? Bunu hangi zaviyeden bakarak tanımlayabiliriz? Ee, bir kötü olmak ne anlama gelir? Hatta iyi olmak ne anlama gelir? Gibi gibi birçok e, sorunun etrafında dolaşıyorum. Ee, bir, e, demin anlatmaya çalıştığım gibi bunları da e, inanç mevzu da dahil olmak üzere e, bir şeyi işaret etmekle e, ortaya koymaya çalışıyorum. İşaretten kastım da parmakla değil, burun ucuyla göstermek. Yani orada bir şey var. Orada bir şey varı işaret eden filmleri seviyorum. Yani yapmak istediğim sinema da böyle bir şey. Orada bana parmağıyla ne olduğunu gösteren sinemadan nefret ediyorum. Ee, bu sinema daha kolay tüketilebilir, daha kolay e, seyirci bulabilir ve karşılığında daha <laughs> hızlı bir şekilde alabilir belki ama e, sanatın e, anlamaktan çok e, hissetmekle alakalı olduğunu, orada bir şeyin varlığını hissetmek üzerine kurulu olduğunu düşünüyorum. Yani sinema adına değil, sanatın bütün e, disiplinleri adına e, geçerli olan bir e, kural gibi geliyor bu bana. Yani bizim belki e, mevzuyu baktığımız yerle alakalı ilgili. Biz anlamaya çabalıyoruz. Anlamak bence bilimin e, alanına giren bir şey. Sanat bir şeyi, bir şeyin varlığını hissettirmekle e, e, bizi insani bir e, ilişki içerisine sokuyor. Ama e, özellikle sinemanın geldiği bugün de bu <clears throat> e, direkt olarak mevzunun cevaplarıyla, sorularıyla birlikte cevapları da vererek bir şeyi, bir paketle bir e, e, seyirciye sunulması yeni bir e, izleyici profili yarattı ve bununla iktifa eden, bunu talep eden bir seyirci oluştu. E, dolayısıyla işin e, felsefi boyutu, işin e, tefekkür tarafıyla e, kendini zorlamak isteyen seyirci sayısı çok azaldı. Bütün dünya için söylüyorum bunu. Yani bütün dünya. Yani son yıllardaki büyük festivallerdeki filmlere bakın. Bence on on beş yıl önce bu festivallere katılamayacak filmlerdi. Şimdi başyapıt muamelesi görüyorlar. Ee, biraz mevzu bununla alakalı.
Dediklerinize ben de çok katılıyorum.
Ee, hazır hocam.
Ee, aslında iyi sinema, iyi felsefe, iyi sanat e, verdiği cevaplarla değil de biraz daha sorduğu soruların niteliğiyle bence çok daha önemli bir yere yerleşebilir ya da yerleşemez. İyi soru sormak aslında sadece belki felsefe, sinema ve sanat için değil, bilim için de e, temel e, yapı taşlardan birisi. E, ve yine biraz yeni gençliğe birazcık çektiğimde, e, gençliğin durumunu değerlendirdiğimizde gençlik ve yeni sinema e, seyircisi e, cevaplarla biraz daha ilgileniyor. Onlara birilerinin cevap vermesini, ne giyineceğini, nasıl yaşayacağını, neyi hedefleyeceğini e, söyleyen filmler, eserler biraz daha görmek istiyorlar. E, bu açıdan hem e, her ikinize de sormak istiyorum. Hem bir akademisyen olarak Ulaş Hocama hem de bir e, sanatçı kimliğinizle size sormak istiyorum. E, bu açıdan e, gençliğe tavsiyeleriniz ne olurdu? Ya da gençliğin sinema ve sanatla ilişkisini değerlendirdiğimizde onlara vereceğiniz tavsiyeler neler olurdu?
Ee, ben küçük bir şey söyleyeyim. Ee, sinema, yani sinema izleyicisinin aslında e, mevzu şu. Zımni bir akit var e, izleyiciyle film arasında. E, bir taleple e, izleyici bir filmi izliyor. O talebi de e, haz almak üzerine ya da korkmak üzerine ya da gülmek üzerine. Dolayısıyla bu tatmini sağlaması halinde onun iyi olduğunu düşünüyor ve e, iyi sinemanın da bu olduğunu zannediyor. E, ben bu ilişkinin buradan kurulmaması gerektiğini düşünüyorum. Filmle izleyicinin arasında bir mesafe olmasını ve bu mesafenin e, karşılıklı olarak birbirlerine yaklaşarak bir ortak noktayı bulmalarıyla neticelenmesini e, gerektiğini düşünüyorum. Fakat günümüz seyircisi e, bu talepleri o kadar hızlı bir şekilde cevaplanıyor ki bu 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 bu, bu yeni seyirci, e, bunu söylemekte bir beis görmüyorum. Şımarık bir seyirci. Çünkü e, parmağın ucu, ucunda olan milyonlarca film var ve bu tatmini bulabileceği e, bir filmi bulmak için sadece saniyelere ihtiyacı var. Bu kadar kolay e, tatmin duygusunun e, yerine getirildiği bir sinemanın da e, iyi bir sinema olduğunu söylemek biraz zor. E, dediğim gibi benim gibi sinema yapmak isteyenler, yani sinemanın da bir sanat olduğunu, işin endüstriyel kısmının dışında bir sanat olduğunu e, ve bu yönde bir üretim içerisinde çabala, çabala, çabalayan insanlar olduğunu e, düşünerek söylüyorum. Bu alan çok daraldı. Dolayısıyla onu boğan, bu sinemayı boğan geniş bir kitle ve oranın sonsuz sayıda üretim, bu açlığı doyurmak üzere üreten bir fabrikaya dönüştü. Yani geldiğimiz nokta budur bence.
Hocam ben de e, şöyle bir şey e, söyleyeyim. E, şimdi aslında derslerde, işte sen de e, derslerde aşinasın. E, öğrencilere belli şeyleri her dönem, her sene e, öğrenciler değiştikçe aslında söylüyoruz. Özellikle ilk ve son derslerde çok ben bunu yapmaya çalıştım. Sadece sinema değil de işte hayattaki yerleri, nereye gidecek, gidebilecekleriyle ilgili.
Ben bu e, ciddi bir mücadele, savaş olarak görüyorum aslında. Yani bir tarafta e, Tayfun abinin de değindiği devasa bir internet ağı ve ona eklemlenmiş bir tüketim kültürü var feci şekilde. İşte bir tarafta da ama elimizde şöyle bir cephanemiz e, var. E, işte o sinemanın e, en büyük e, silahlarından biri. Hala iyi filmler var. Formatlar değişiyor ama işte sinema tarihindeki filmler e, bir şekilde e, hala e, rezerv halde elimizde bulunuyor ve iyi kitaplar var. E, dolayısıyla bu mücadele e, içinde belli öğrencileri bizim dediğimizi yönlendirmemizi bir şekilde kendi e, yoluyla örtüştürebilen e, belli öğrenciler e, bunun değerini anlıyor ve e, belki e, kendileri için doğru bir istikamete doğru e, yönelebiliyorlar. Fakat işte bu e, yayından önce de biraz konuştuğumuz e, Tayfun abinin de şimdi işaret ettiği bu kolay, kolay ulaşma ve e, işte o e, biraz değerini bilmeme, değerini azaltma e, meselesi e, günümüzün en büyük e, sorunlarından bir tanesi. Dolayısıyla biz akademisyen olarak işte e, iyi filmlere, iyi kitaplara e, veya zamanlarını daha kendilerini e, yetiştirmek için daha e, kullanabilirler diye e, önerilerimizi sunuyoruz. İşte hem derslerde hem ders dışındaki e, durumlarda e, bunları yapmaya çalışıyoruz. Fakat tabii herkeste bu şey olmuyor. E, çok geçerli veya etkili olmayabiliyor ama belli e, bir grupta e, etkili olabiliyor. E, ben şimdi tam e, felsefeye tekrar dönmüşken hazır da e, size ulaşabiliyorken Tayfun abiye şu şeyi de sormak isterim. Bu hem doktora tezinde hem de kitapta da e, tabii filmlerini e, çok fazla izledim ve e, felsefeyle alakalı olduğu için e, doğrudan onun üzerinden okudum. E, ya tabii yazmıyor. E, onu, şunu sonra Ölüm üçlemesinde çok ciddi bir Kierkegaard e, tonu buldum ben ve oradan okudum e, Rıza, Pus ve Saç'ı. İşte e, yol kenarında Nietzsche çok e, çok böyle sarih, çok açık bir şekilde e, bana hitap etti. Nietzsche e, felsefesiyle filmi okuduğun zaman e, çok e, verimli e, alanlar buldum. İşte Kerr, e, keza Heidegger e, üzerinden okundu. E, okuma yaptım. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum. Tabii ki böyle bir şey e, olamaz. Hani belli bir filozofu e, okuyayım veya yıllardır okudum, işte ona göre bir film e, yazayım diye bir şey olamaz ama bu şey hakkında tam ne düşünüyorsun? Yani bu filozoflarla bu ortak zihin veya işte onların o felsefede söylediklerini sanata, e, sanatta bir şekilde imgesel hale getirme mevzusu. Bu, bu böyle bir universal e, ruh hali midir? Veya e, bununla ilgili e, ne söylersin? Yani e, bu filozofları bildiğin zaman senin filmlerin neden bu kadar çok açımlanıyor? Yani öyle diyeyim.
Bu şöyle, e, tabii ki bu saydığım filozofların e, anlattıkları şeylere uygun işler yapmaya çalışmakla alakalı değil. Fakat bütün bunları okuduğum, <clears throat> yıllar içerisinde okuduğum ve bir şekilde e, feyz aldığım e, bu isimler bunlar. Dolayısıyla yaptığım işlere bir şekilde sızıyorlar. E, direkt onların e, felsefelerini aktarmaya yönelik bir şey asla ve kata değil. Yaptığım her ne varsa okuduğum her şeyle alakalı. Bende birikmiş olan bu tecrübelerimden elde ettiğim her ne varsa e, nihayetinde bu yazdıklarımı, çizdiklerime sızıyor ve onlar bir şekilde e, işte senaryo, film, roman haline dönüşüyor. Dolayısıyla buradaki belki altının çizilmesi gereken şey e, bu sinema yapmak isteyen e, gençler için de bence e, bir işaret olabilir. E, kendinizi beslemeniz gerekiyor. E, ben, benim beslendiğim kaynakların e, bende bıraktığı tortularla e, işte yazdığım, çizdiğim şeyler etkileniyorlar tabii. E, bunun yap, ya, e, filmlerimin e, felsefi arka planında bütün saydıklarımın hepsi vardır. Fakat şunu da e, söylemek gerekiyor. Bir filmi yapmak, bir film e, tasarlıyorsunuz, düşünüyorsunuz, çekiyorsunuz, bir film haline geliyor ve sonra izliyorsunuz ve ondan sonra o bir entite haline geliyor. Yani kendi kendi kendine bir varlık olarak e, benim elimden de çıkıyor bir yerden sonra. Bu çok tuhaf gelebilir ama bence sanat bizatihi böyle bir şey. Yani iyi sanat kendi kendini doğuruyor. <clears throat> Ve o, siz sadece orada belki ebelik yapıyorsunuz ona. Bir yönetmen olarak bunda benim tabii ki yoğurduğum, kattığım birçok şey var. Fakat bir süre sonra o kendi kendi kendine yeten ve kendi başına bir entite olarak e, bir e, hayata başlıyor ve gidiyor. E, dolayısıyla bunun e, daha sonraki <clears throat> tüketicilerinde, izleyicisinde, okuyucusunda her birine dokunduğunda e, yarattığı bir takım algılar var ve ben o algılara bir şekilde <clears throat> e, dahil olduğum için de kendimi mutlu hissediyorum. Yapmak istediğim şey de böyle bir şey. Yapmak istediğim şey şöyle bir şey aslında. Yani yıllar sonra kendi filmimi izlediğim zaman "Aa, iyi olmuş" diyebiliyorsam bu inanılmaz bir haz olur.
Aslında bir tane öğrencimiz bir soru sormuş. Demiş ki ilk filminizden sonuncusuna geldiğimizde ne öğrendiniz diye sormuş. Aslında bu cevabı kısmen verdiniz. Ben biraz daha genişletip bu hayatın size öğrettiği şey nedir diye soracaktım. Yine aslında buna cevap verdiniz. Kendinizi besleyin dediniz. Yine bir son bir soru olarak ve değerli vaktinizi çok fazla almamak adına bir öğrencimizin sorusunu sormak istiyorum. Setinizde bulunmak, çalışmak istesek size nasıl ulaşabiliriz demiş. Buna da cevap verirseniz yavaş yavaş programımızı kapatalım.
Yani bir şekilde bak şunu söyleyeyim. Ee, film yapmak isteyen birisi, yani sinemacı, yönetmen olmak isteyen ya da sinemanın bir tarafında <clears throat> bulunmak isteyen her kim var ise o kendi yolunu buluyor. Yani benim ona göstereceğim, işaret edeceğim şeylerin e, edeceği yardımdan daha fazla kendisi, kendisinin kendi yolunu açması gerekiyor. Çok zahmetli, çok meşakkatli, çok zor. Fakat ancak böyle mümkün olabiliyor sinemada var olmak. Bu yayına başlamadan önce kendi aramızda konuşuyorduk. Orada da söyledim. Dayak yemek gerekiyor. Dayak yemediğiniz sürece hiçbir şekilde bu bundan bir ders almıyorsunuz. Dayaktan kastım sahiden bunun meşakkatini çekmekle alakalı bir şey. Ee, dolayısıyla bana nasıl ulaş, vallahi bana ulaşmanın yolunu bir şekilde bulacaksınız demek demem gerekiyor. Onun için e, söyleyeceğim budur.
Çarpışmalar, tanışmalar, karşılaşmalar çok değerli. Bugün aslında bu Arka Pencere vasıtasıyla Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Görsel İşitsel Teknikler ve Medya Yapımcılığı bölümü aracılığıyla bir tanışma, bir karşılaşma, belki de bir e, çarpışma gerçekleşir diye umuyorum. Umarım e, hem kanalımızı takip edenler hem de öğrencilerimiz hem de sinemaya seven, e, sine, sinemaya gönül veren sinefiller e, bu söyleşiden büyük bir fayda sağlamıştır diye ben umuyorum. Değerli vaktinizi ayırıp bu söyleşiye katıldığınız için hem Sayın Tayfun Pirselimoğlu'na hem de değerli hocam Doktor Öğretim Üyesi Ulaş Işıklar'a çok teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz son bir sözünüz varsa alalım. Sonra yayınımızı sonlandıralım.
E, son olarak teşekkür ediyorum. Tabii benim için keyifli bir e, söyleşi oldu. E, umarım bir araya gelir ve öğrencilerle de yüz yüze konuşur, e, dertleşeceğimiz bir e, şansımız da olur.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Böyle bir, o az önce bahsettiğim e, mücadelede e, bir çentik daha attık bizim tarafa dair. E, dolayısıyla öğrenciler umarım faydalanır bundan. Teşekkürler. Yayın hayatınızda bundan sonra başarılar diliyorum hocam.
Evet, başarılar.
E, Arka Pencere dediğim gibi e, İSİBU'daki öğrencilerimizin aslında büyük emek harcadığı, çaba harcadığı ve organize ettiği, e, hem yayın öncesi hem de yayın sonrası bütün süreçlere katıldığı bir e, kanal oluyor. Aslında e, okulda öğrendiklerini bir uygulama e, sahası olarak değerlendirebiliriz burayı. E, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. E, sizleri Isparta'da, e, burada fiziki olarak misafir etmeyi de çok isteriz. E, tekrardan bir yüz yüze eğitime döndüğümüzde sizlerle beraber burada e, bir kahve içmek, sizleri burada misafir etmek, buranın havasını solutmak isteriz. E, tekrardan çok teşekkür ederiz. E, yayında, yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına, bütün öğrencilerim adına ben e, her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.